Bilisim Rehberim YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ucuz, orta ve pahalı fiyat bandındaki oyuncu mouse'larına göz atacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. O halde hemen videomuza geçelim. İlk mouse'umuz Rampage'in R otuz üç isimli mouse'u. Gerçekten güzel bir yapıya sahip. Beyaz rengi, kırmızı ve siyah rengi mevcut. Görmüş olduğunuz gibi her yeri R G B, D P I değiştirme tuşu olarak kullanılabilir. Bu şekilde bir yapıyla geliyor arkadaşlar. Gayet şık bir mouse. Şu şekilde geliyor. Kırmızı siyah versiyonumuz üç yüz yirmi beş T L bu şekilde geliyor. Siyah versiyonumuzda bu şekilde üç yüz seksen T L gibi bir fiyatı var. Mouse'umuz R G B aydınlatmaya sahip. Bunun uygulaması da var. Uygulamayla her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. D P I, renk vesaire. Burada üç adet tuşu var. Burada bir adet tuş var ve toplamda mouse'da yedi adet makro tuşu var. altı bin dört yüz D P I'ye kadar arttırılabiliyor. Ve bağlantımız da örgü kablo ile birlikte geliyor. Yani gayet sağlam. Ve arkadaşlar bir önemli detay daha. Mouse'umuzun tıklama ömrü yirmi milyon tuş tıklaması. İkinci mouse'umuz Asus T U F serisinin M üç isimli oyuncu mouse'u üç yüz doksan sekiz T L gibi bir fiyata sahip. Görmüş olduğunuz gibi iki adet tuş var. Bunlar D P I arttırma ve azaltma tuşu olarak kullanılabilir. yedi bin D P I olarak geliyor arkadaşlar. Ve mouse'un yapısına baktığımızda gayet şık bir tasarım var. Burada da sarı bir aydınlatması var arkadaşlar. Ve mouse'umuzun yine yirmi milyon tıklama ömrü var. Üçüncü modelimiz Glorious Model O sekiz yüz T L gibi bir fiyata sahip arkadaşlar. Gayet şık bir yapısı var. Şu şekilde iki adet yanlarda, bir adet de üstünde olmak üzere üç tane tuşu var. R G B bir yapıya sahip. Scroll'da ve yan tarafında R G B bir aydınlatması var. Ve modelimizin görmüş olduğunuz gibi PixArt otuz üç altmış bir sensörü var. Omron mekanik klavye ve modelimizde PixArt otuz üç altmış ve modelimizde PixArt otuz üç altmış sensör bulunuyor. Anahtar tipi Omron, Max D P I yani en fazla ulaşabileceğiniz D P I on iki bin D P I. Mouse'umuz iki yüz elli I P S yani bu mouse'un hızıdır arkadaşlar. bir M S'de olsa, bak burada yazdığı gibi bir M S'de olsa mouse'un I P S'i ne kadar hızlı olursa, ne kadar çok olursa o kadar hızlı olur. Mouse'umuz elli gram bir yapıya sahip. Kablo uzunluğumuz iki metre ve yazılım desteğimiz de var arkadaşlar. Dördüncü mouse'umuz SteelSeries Rival üç gayet şık bir yapıya sahip arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi alt tarafı komple R G B. Şu şekilde bir çizgi halinde R G B'si var. Gayet şık bir tasarım var arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz üzerindeki logo da rengini değiştirebiliyor. sekiz yüz T L gibi bir fiyata sahip ve görmüş olduğunuz gibi mouse'umuzun maksimum D P I'yi sekiz bin beş yüz D P I, R G B yapısı var arkadaşlar. altmış milyon tıklama ömrüne sahip ve mouse'umuz bir M S yani bin hertz yapıya sahip. üç yüz I P S tarama hızına sahip arkadaşlar. üç yüz I P S de ortalama olarak çok güzel bir değer. Az önceki mouse'umuz iki yüz elli I P S'ti. Bu daha iyi arkadaşlar. Ve mouse'umuzun ağırlığı ise yetmiş yedi gram. Beşinci mouse'umuz SteelSeries Sensei on. Gerçekten çok hızlı bir mouse arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlara kesinlikle öneririm. sekiz yüz elli T L gibi bir fiyata sahip arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi mouse'un yapısı da bu şekilde. Burada bir gördüğünüz gibi Çince yazı yazıyor. Mouse'umuz on sekiz bin D D P I'ye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. beş adet ayarlanabilir kademesi var. altmış milyon tıklama ömrüne sahip ve oldukça güzel bir değer arkadaşlar. Çok çok iyi bir değer. bin hertz bir yapısı var ve tarama hızımız ise dört yüz elli I P S. Yani az önceki üç yüz I P S'ti. Bu dört yüz elli I P S, yani ne kadar I P S değeri yüksek olursa o kadar hızlı, o kadar güçlü bir mouse'a sahipsiniz demektir arkadaşlar. O yüzden mouse alırken I P S yapısına mutlaka bakın ve mouse'umuz doksan iki gram. altıncı modelimiz Razer DeathAdder V iki Hyper Speed modeli arkadaşlar. Bu da yine Razer'ın üretmiş olduğu güzel bir model arkadaşlar. Rahat ve şık tasarım var. Diğer mouse'lardan farkı burada iki adet tuş yapısı var. Mouse'umuz on dört bin D P I'ye kadar çıkabiliyor. Üzerinde yedi adet makro tuşu var. altmış milyon tıklama ömrüne sahip ve mouse'umuzun I P S değeri ise üç yüz I P S. Mouse'umuzun ağırlığı ise yüz üç gram. yedinci modelimiz Logitech G üç yüz beş Lightspeed kablosuz bir model arkadaşlar. Gayet konforlu bir yapıya sahip. Pille çalışıyor ve U S B kablosuyla beraber geliyor. bin iki yüz D P I'ye kadar her şeyi ayarlayabilirsiniz. dört yüz, beş yüz, bin, on iki bine kadar hepsini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Üzerinde altı adet tuş bulunuyor. on milyon tıklama ömrüne sahip. Mouse'umuz bin hertz ve tarama hızımız ise dört yüz I P S. Bu da oldukça yüksek bir değer ve mouse'umuzun ağırlığı doksan dokuz gram. sekizinci modelimiz Rampage Fury Z. Bu da yine kablosuz bir model arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi farklı modülleri var. Bu şekilde isterseniz delikli olarak, isterseniz düz bir mouse yapısına sahip. Yanında yedek skatezler geliyor arkadaşlar. Gayet güzel. Örgülü bir kablosu var ve U S B girişimiz de şu şekilde. Gerçekten kullanışlı bir model arkadaşlar. İsterseniz kablolu olarak kullanabilirsiniz. Yani hem kablolu hem kablosuz model. Bence alınması gereken güzel mouse'lardan biri. Rampage bu işi başarmış arkadaşlar. Sakın Rampage'de kötü olduğunu zannetmeyin. Gayet şık ve kaliteli bir mouse arkadaşlar. Mouse'umuz on altı bin D P I'ye kadar seçme hakkı sunuyor arkadaşlar. yirmi milyon tıklama ömrüne sahip. Bu da oldukça yeterli bir değer. bin hertz yani bir M S bir değere sahip. dört yüz I P S tarama hızımız var. Oldukça yüksek ve iyi. Ve mouse'umuzun ağırlığı ise yetmiş yedi gram. dokuzuncu modelimiz Razer DeathAdder V iki. Çok şık ve gayet hızlı bir mouse arkadaşlar. Tavsiye ederim. bin beş yüz elli dört T L gibi bir fiyatı var. Mouse'umuz yirmi bin D P I'ye kadar çıkabiliyor. Zaten bir oyuncuysanız dört yüz D P I ile sekiz yüz D P I arasında kullanırsınız. Çok düşük ihtimalle bin iki bin üzerine çıkan e-sporcular var. Genel olarak e-sporcuların hepsi dört yüz D P I ile sekiz yüz D P I arasındadır. yetmiş milyon tıklama ömrü var. Bu da oldukça yüksek bir değer arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek ve diğer mouse'lardan çok daha hızlı bir tarama hızı var arkadaşlar. altı yüz elli I P S. Yani bu da oldukça hızlı olduğunu gösteriyor bize. Mouse'umuzun ağırlığı ise seksen iki gram. onuncu mouse'umuz Razer DeathAdder V iki Pro. V ikinin Pro versiyonu arkadaşlar. bin altı yüz T L gibi bir fiyatımız var. Gayet hızlı bir model arkadaşlar. Şu şekilde güzel bir yapıya sahip mouse'umuz. otuz bin D P I'ye kadar bize fırsat sunuyorlar arkadaşlar. doksan milyon tıklama ömrü var ki oldukça ortalamanın da üzerinde bir değer arkadaşlar. Çok yüksek bir değer. bin hertz yani bir M S bir yapıya sahip. yedi yüz elli I P S bir değere sahip arkadaşlar. Yani V ikiden yüz I P S daha fazla ve mouse'umuz elli dokuz gram. on birinci modelimiz Razer DeathAdder V üç Pro. Kablosuz bir model arkadaşlar. üç bin beş yüz kırk T L gibi bir fiyatı var. Gayet hızlı arkadaşlar. Çok yeni. Zaten Yeni çıktı arkadaşlar. Mouse'umuzun mouse'umuzda şu şekilde bir ışık var ve burada Razer V ikideki olan tuşu kaldırmışlar. Bu şekilde beyaz modeli, kırmızı bir modeli var ki çok şık arkadaşlar. Gayet başarılı bir tasarım var. Burada da bir kişinin imzası var. Bence çok başarılı bir model arkadaşlar ve kaymaz kauçuk bir ekstra eklenti vermişler ki gayet hoş olmuş arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Mouse'umuz otuz bin D P I'ye sahip arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi doksan milyon tıklama ömrü var. bin hertz yani bir M S ve yedi yüz elli I P S bir tarama hızı var arkadaşlar. Mouse'umuzun ağırlığı ise altmış dört gram. Ve son modelimiz Logitech G Pro X. Kablosuz bir model arkadaşlar. Gayet şık. Diğer renk seçenekleri de mevcut. Mouse'umuz yirmi beş bin altı yüz D P I'ye sahip. İstediğiniz değeri ayarlayabilirsiniz. Sağ ve sol el için uyumlu arkadaşlar. Bu da oldukça önemli bir detay. bir M S bir hıza sahip ve dört yüz I P S tarama hızına sahip. Mouse'umuzun ağırlığı ise altmış üç gram. Evet, mouse önerimiz buraya kadardı arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir liste. Arasından bütçenize yeten istediğiniz mouse'u alabilirsiniz. Ben hepsini tek tek araştırdım. Hepsi de çok güzel modeller. Hepsi de birbirinden güzel modeller arkadaşlar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.